Selam arkadaşlar, ben Berkant, BATTLEFİELD dört arkadaşlar. Buradan buraya basın. Bekleyin. Basın. Basın. Tekrar basın. Evet, bu kadar. Karşınızda Battlefield kampanya, Replay Mission, ok diyeceğim. Evet, nereyi seçebiliriz? Yok, şurayı seçelim ya. Devam diyelim. Evet arkadaşlar, BATTLEFİELD dört. Şimdi ne yapacağımızı söylüyor. Bakalım. Aslanım benim be. Buradan hızlıca bir gidelim. Öyle de karanlık ki oyun. Ver bakayım o silahı yeni. Ver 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 ver. Oğlum adam. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.